Evet, Milli Uyanış, yurdumuzun işgaline tepkiler ta 25. sunuya kadar geldik. Artık üniteyi bitirmek üzereyiz. Bu sefer başlığımız İstiklal Mahkemeleri, Hıyanet-i Vataniye Kanunu. Neler göreceğiz bu bölümde bakalım. Buyurun hocam.
Biz daha önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkarılan ayaklanmaları görmüştük. Bu ayaklanmaları bastırmak için Türkiye Büyük Millet Meclisi önlem olarak ya da temsil heyeti önlem olarak istiklal mahkemelerini kurup Hıyanet-i Vataniye Kanunu çıkarmıştı.
Hı hı.
Fakat bunların ne olduğunu böyle uzun uzun anlatmamıştık. Yani İstiklal Mahkemesi'ni kurup ne yapıyor? Bir yargıdır mahkeme tabii ki. Ama bu yargılama sürecinde amaç olağanüstü bir süreç olan Kurtuluş Savaşı, cepheler döneminde bir taraftan savaşla uğraşırken bir taraftan da iç sorunlarla uğraşmayı bırakmaktır. Yani gücü ikiye bölmeyi sona erdirmek en temel amaç.
Hı hı.
Dolayısıyla da bu öncelikle bu ayaklanmaların durdurulması, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı çıkan ayaklanmaların durdurulması amacı var.
Hı hı.
İkincisi Anadolu'da eşkıyalar var. Daha önce Kuvayi Milliye'den bahsederken şunu söylemiştik. Halkın kendi ihtiyaçlarını gidermek için halkın eşyalarını ya da yiyecek içeceklerini kendileri alıyor. Biz sizi koruyoruz. İşte bunun karşılığında bize bunu vermeniz gerekiyor diyorlardı.
Bu da yavaş yavaş eşkıyalığa dönüşüyor zaten.
Dolayısıyla evet, yani başlangıçta öyle olmasa bile sonradan dönüştüğü için bunun ortadan kaldırılması gerekiyor.
Hı hı.
Ve bunu yapanların bir daha yapmaması için caydırıcı bir şekilde cezalandırılmaları gerekiyor. Bu cezayı da tabii ki mahkemeler veriyor. Yani yine kafalarına göre bir yargıda bulunmuyorlar. Kuvayi Milliye Birliklerinin düzensiz hareket etmesi doğrudan zaten eşkıya dediğimiz grupla bağlantılı oluyor böylelikle.
Hı hı.
Askerden kaçanlar var. Yani uzun bir savaşın içerisinde olmak istemeyen kişiler. Bunlar Hıyaneti Vataniye Kanunu'yla yargılanıp İstiklal Mahkemesi'nde cezasına karar veriliyor. Yani hükmü veriliyor. Tabii ki firar eden sayısının çoğalmaması açısından da bir önlem bu. Yani evet, kaçanları tuttuk bir şekilde ama daha da fazla olmasın.
Evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tüm yurtta, yani sadece Ankara'da, sadece işte isyanların çıktığı yerlerde değil, savaş olacağı için bütün Anadolu topraklarında her tarafı kontrol altına alması gerekiyor. Dolayısıyla da otoriteyi sağlamak adına tüm yurdu koruyabilmek ve bunun devamlılığını sağlamak amaç.
Hı hı.
Ne faydası oldu tabii bunun? İşte asker kaçakları orduya geri döndü bazıları.
Hı hı.
Yani büyük bir ceza alacaksam ben en iyisi savaşa gideyim daha iyi dediler.
Hı hı.
Ayaklanmalar bastırıldı. Ayaklanmaların bastırılması aslında Osmanlı Devleti'nden kalma düzenli bir ordunun bağımsızlık için kullanılmasıyla gerçekleştiriliyor. Yani henüz düzenli ordu kurulmuş değil. Kuvayi Milliye var, bir de Osmanlı'dan kalan düzenli ordu var.
Hı hı.
İç güvenlik, yani toplumun, halkın iç huzuru sağlanıyor ki böylelikle halkın cepheye katılımı artıyor.
Hı hı.
Devlet organları işlemeye başlıyor. Devlette yasama, yürütme, yargı yetkileri vardır ya, bunlardan yürütme ya da işte yasama zaten hıyanet-i vataniye ile olacak. Yürütme diyelim gerçekleşmiş oluyor ve yargı her şeyden önemli. Mahkeme varsa yargı.
Hı hı.
Vergi ve asker alımları kolaylaşıyor. Çünkü vergilerin düzenli şekilde vermeliler ki ordunun ihtiyacı sağlansın. Yani savaş öncesinde askerler de yemek yiyecek, askerler de kıyafete ve silaha ihtiyaç duyacak, cephaneye ihtiyaç duyacak.
Hı hı.
Bunları da aldıkları vergilerle sağlayacaklar. Böylelikle mahkemeden korkan, büyük cezalar ödemekten korkan insanlar gidip vergilerini vermeyi tercih edecekler.
Ah, çok özür diliyorum. Ben hemen bir ayar daha çekeyim hocam. Kusura bakmayın.
Bu arada hıyaneti vataniyeye <laughs> geçmeden ben küçük notlardan bahsedeyim.
Sizler istemeye devam edin. Buyurun.
Yani burada testlerde karşımıza çıkabilecek şeyler.
Hı hı.
İstiklal Mahkemeleri ilk kez Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmalar sırasında kuruluyor. Fakat bununla bitmiyor. Yani sınırlı kaldığını düşünmüyoruz.
Hı hı.
Testte bunun devamında savaş sürecinde de mahkemenin kurulduğundan bahsederse evet doğrudur diyeceğiz.
Hı hı.
Tekalifi milliye emirlerine karşı çıkmalar başlayınca, yani halktan gelirlerine göre alınan vergilere karşı çıkmalar başlayınca İstiklal Mahkemeleri yeniden devreye giriyor. Bu Türkiye Cumhuriyeti kurulduktan sonra da gerçekleşen bir şey. Zaman zaman İstiklal Mahkemeleriyle insanların yüz yüze geldiğini görüyoruz. Şeyh Said isyanı sırasında da var bu. Yine hızlı karar verilmesi gereken bir şey. Çünkü o dönemde Musul sorunu var. Musul sorununu İngilizlere karşı çözüme kavuşturabilmek amacıyla kendi iç sorununu kısa sürede halletmek için yine İstiklal Mahkemelerini açtıklarını görüyoruz. Ülke içindekilerin. Hıyaneti Vataniye Kanunu'ndan bahsettik. Bunlar da temsiliyetini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkarttığı kanundur dedik. Peki bunu niye çıkarttı? Yani bu kanunla yargılananlar İstiklal Mahkemesi'nde sonuca ulaştırılıyor. İşte bu kanun niye var? Bir kere kanunun kelime anlamına bakalım. Hıyaneti vataniye, vatana ihanet edenler, vatana hıyanet edenler. Nasıl vatana ihanet etmiş olabilirim? Vergimi vermiyorsam vatana ihanet ediyorum. Askerden kaçıyorsam vatana ihanet ediyorum. Ya da düşmanlarla birlik yapıyorsam vatana ihanet ediyorum. Dolayısıyla bunlarla ilgili şeyleri engelleme amacı taşıyacak.
Hı hı.
Meclis iradesine karşı gelenler, yani ayaklananlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ben seni kabul etmiyorum diyorsa sıkıntı var. Kuvayi Milliye amaçları dışında iş yapmasını önlemek. Bu da yine İstiklal Mahkemelerinin kuruluş amaçlarıyla aynı. Ortak bir neden her ikisi için de geçerli. Cezaların hızlı bir şekilde uygulanmasını sağlamak. Çünkü demin de dediğimiz gibi savaş dönemi olacağı için hemen gerçekleşmesi gerekiyor. Meclisi olan, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne halkın güvenini arttırmak, askere alma işini hızlandırmak, kaçanları yine almak ve Osmanlı hükümetiyle işbirliği yapanları, en ilginci budur, cezalandırmak. Şimdi Osmanlı hükümeti ne yapmıştı da biz Osmanlı hükümetiyle işbirliği yapanları Hıyaneti Vataniye Kanunu ile yargılıyoruz? Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamıştı. Mondros'ta da işgali kabul eden maddeler vardı. Dolayısıyla Osmanlı hükümetiyle işbirliği yapan herkes Mondros'u kabul etmiş sayılıyor.
Hı hı.
Yani yargılanması lazım. Neye dayanarak yargılanacak? Yani hukuki süreci nedir? Hıyaneti Vataniye Kanunu'na dayanarak yargılanacak.